Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde meydana gelen otluk alan yangınına itfaiye ekipleri müdahale etti. Yangın nedeniyle gökyüzünü kara dumanlar kapladı.
Yangın, Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Doğukent mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre mahallede bulunan otluk alanda henüz sebebi bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Ot yangını rüzgarın etkisiyle büyüyerek tüm alana sıçradı. Durumu fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen çok sayıda itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Meydana gelen yangın nedeniyle gökyüzünü adeta kara dumanlar kapladı.
Ya orada bir tek az bir şey kaldı.
Yola yetişti mi?